Ne oldu?
Rudra, Rudra çok sinirlendi galiba.
Sana öyle geliyor Parvati. Ama bence o sana söylediklerinde çok ciddiydi. Belki daha önce farkına varmamıştı. Ama sen farkına varmasını sağladın. Belki bunu kendine yediremedi. Ve o yüzden de çareyi kaçmakta buldu. Bir konuda haklısın. O gerçekten de çok değişti. Göreceksin. Çok yakında hayatınızda mutluluktan başka bir şey olmayacak. <laughs> Ben gideyim.
Bir dakika.
Ne oldu?
Önce bana şunu söyle lütfen. Eve geldiğimde seni gördüm. Canın çok sıkkın gibiydi. Yengem bir şey mi söyledi?
Sen beni merak etme. Tamam, o anda bir sorun vardı. Ama artık her şey yolunda. Sen kendi evliliğine odaklan. Dikkatini sadece Rudra ile ikinize ver canım. Benim sorunumu çözmek için daha vaktimiz var. Şimdi sus da sana güzel bir nazar duası okuyayım.
Ama abla...
Sus! Sus! Kim daha büyük? Sen mi ben mi? Sen benden yaşça küçüksün. Lütfen ona göre davran. Bırak da dua edeyim. Hı?
Gerçekten korkuyorum. Her şey istediğin gibi giderken, her şey rüya gibi derken birden bir şey oluyor. Sabah bir uyanıyorsun, hepsi yıkılmış. İşte bundan korkuyorum abla.
Hayır Parvati. Böyle şeyler söyleme. Allah'a her zaman her koşulda güven. Her şey zaman içinde yoluna girecek. Git.
Parvati. Ee, ben Rudra ile ikinize küçük birer hediye aldım.
Şey, e, e, buna
Yeni işinde ilk kez kâr etti ve bunu böyle kutluyor. Evdeki herkese hediyeler aldı. Bunlar da sizin.
kutlarım. Hemen gidip Rudra'ya haber vereyim.
O en son amcamın odasındaydı.
Ver. Akşam yemekte olanları yengem bana da anlattı. Onların hayatına bu kadar karışman şart mıydı?
Sence de Samrat'a para vermekle çok büyük bir hata yaptım, öyle mi?
Evet. Bari benim verdiğimi söyleseydin, o zaman ben yengemle başa çıkardım.
Hem o zaman sana bağıramazlardı da. Seni buraya getirmek büyük bir hataydı. Keşke başka bir ev bulmuş olsaydık. O zaman...
Bunu sakın bir daha söyleme. Biz bir aileyiz. Bir ailenin birlikte yaşaması gerek. on beş yıl Rudra. on beş yıl. Evim, ailem, yakın ilgi, şefkat. on beş yıl bunlardan uzaktık. Bu çok acı bir şey. Belki bunlara yeniden kavuşacağız. Belki umut etmeyi öğrenmen lazım. Umudun büyük bir gücü vardır. Ben bunu hayatımın şu safhasında öğrendim. Sen şimdi öğren. Ah. Hatırlamaya çalış. Sen daha küçüktün. Ne zaman dolunay çıksa heyecanlanırdın. Umut etmeyi öğrenmelisin oğlum. Hayatla ilgili, ilişkilerinle. Umut bir düşman değildir. Onunla arkadaş ol.
Baba?
Ne oldu?
Rudra nerede acaba?
Terasta herhalde kızım. Dolunay var, gördün değil mi? Rudra Dolunay'ı çok sever.
Ben de senin gelmeni bekliyordum.
Az önce baban söyledi. Dolunay'ı izlemeyi çok seviyormuşsun. Ama sen bana ay için sadece benekleri olan sıradan yuvarlak bir şey demiştin.
Ben de herkes gibi bazen yalan söylerim. Bugün işe gitmedim. Çünkü doktor gözlerine bakarken yanında olmalıydım. Doktor odadan çıktıktan sonra bile ben çıkmadım, hala bekledim. Çünkü yanında olmak istedim. Neden bunu bilmiyorum ve sen de lütfen sormam.
Bu gece ay gerçekten de çok güzel.
Küçükken ne zaman dolunay çıksa annem ve babamla birlikte terasta yatardık. Ama onlar gittikten sonra bile dolunayı her gördüğümde içim garip bir huzurla doluyor.
Ay umut verir Paro. Hava ne kadar karanlık olursa olsun ay parlaktır, bize gülümser. Bize yalnız olmadığımızı hatırlatır gibi. Belki bizden uzakta ama aslında bizi izliyor ve hep kolluyor. Ben de çok geceyi böyle geçirdim. Çöldeyken hep yalnızdım. Sadece ay ve ben. Ama biz de hep terasta uyurduk. Annem, babam ve tabii ben. Ama bir yandan da bir sürü sivrisinek olurdu. Burada sadece annem ve ben vardık.
Eğer seni zorluyorsa anlatma. Bir şey anlatmak zorunda değilsin.
Hayır. Bu, bu sorun ve bu acı. Ben bunu seninle paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar kimseye, kimseye anlatmadım bunları. Ama şimdi sana anlatmak istiyorum. Çünkü sana gerçekten, gerçekten güveniyorum Paro. Senin de bana bu şekilde güvenmeni istiyorum. Laila'nın seninle aramıza girmesini istemiyorum demiştim ya. İşte o zaman bunu kastetmiştim.
Sana sonuna kadar güveniyorum binbaşı.
Eskiden buraya böylece uzanırdım. Sonra o gelirdi. Yanıma gelirdi ve sonra tam önümde yere otururdu. Bana şarkı söylerdi.
Ah. Bana şarkı söyler misin Paro? O şarkıyı istiyorum. O şarkıyı hiç sevmiyorum. Bana kötü şeyler hatırlatıyor. Sakın söyleme. Bir daha sakın söyleme o şarkıyı.
İyi ama Rudra, bana demiştin ki o şarkıyı bir daha duymak istemiyormuşsun.
Hadi söyle. Benim için son kez söyle. Lütfen.
जोत जला दे, मोह मिटा दे, कर काया निहाल जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। मण में थे हो, कण में थे हो, सृष्टि रा भरतार जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। प्रेम रो रंग भक्ति रो संग, मिनक बनावे महान जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी।
Mesajınız neymiş? Ve neden ben?
İşte bu çok güzel bir soru. Aslına bakarsan son birkaç gündür Rudra'ya çok fazla değer veren ve onu çok düşünen birini arıyordum diyelim. Ve tabii adım gibi emin olduğum bir şey var ki sen Rudra'yı çok ama çok seviyorsun. Ama bir yandan diğer gerçeğin de farkındayım tabii. Rudra'yı her ne kadar çok seviyor olsan da Kendini ondan birazcık daha fazla seviyorsun. Haksız mıyım söyle. Zaten bencil insanların ilk kuralı bu değil midir? Yine de duyduğum bazı şeyler var. Onu elde etmek için her taşı yerinden oynatmışsın. Dünya kadar numara çevirmişsin ama kendi tuzağına düşüvermişsin. Sonunda Parvati'nin önünde diz çökmüşsün değil mi? Bu gerçekten çok acı. Ama hiç merak etme, rahat ol. Çünkü benim elimde öyle bir koz var ki oyunun gidişatı bir anda değişebilir. Söyle, bana destek olacak mısın?
Ne demek bu?
Ne mi demek? Bunu anlatamam ama gösterirsem zaten anlarsın.
Bu kadın sizin karınız değil mi? Sultan değil mi bu?
Hayır, ben bu adamın karısı değilim. Senin gibi birine aşık olduğuma hala inanamıyorum. Sana güvenmiştim. Her şeyi bıraktım senin için. Evimi, hayatımı, hatta oğlumu.
Sen bana neyin inancından bahsediyorsun Sultan? Ben bunca yıldır sana bütün kalbimle bağlı kalmadım. Sevgilerin en büyüğünü, en yücesini vermedim mi? Sana hep saygı duydum ve bir kraliçe gibi davrandım, el üstünde tuttum. Ama sen aşkımın karşılığında bana ne dedin? Sen bir an bile düşünmeden bana dedin ki, oğlun senin için benden değerliymiş. Hiç düşünmeden böyle söyledin.
Hayır. Ben bunun kararını seninle ilgili gerçeği öğrendiğim zaman verdim.
Evet, artık kim olduğunu biliyorum. Gördüğümden farklı bir yüzün daha varmış. Çok daha kötü, çok daha karanlık bir yüz. Sen hayatımın aşkı değil. Hayatımın en büyük hatasıymışsın meğer.
Hatanın en büyüğünü asıl ben yaptım sultanım. Elimde fırsat vardı ama oğlunu sağ bıraktım. Onu daha o zaman öldürmem gerekirdi.
Demek oğlumu öldüreceksin öyle mi? Onun tırnağına bile zarar veremezsin. Sakın dokunayım deme ona, elini bile sürme. Ah!
Ay yeter artık. Pekala. Acıklı hikayenizi dinledim. O kadar etkilendim ki gözlerim doldu. Ama bu hikayeyi neden dinlediğim biri söyleyecek mi artık lütfen?
Evet, evet, evet. Kusura bakma. Seni çok özel konuğumla tanıştırmayı unuttum. Kendisi benim sultanım.
Bir daha öyle deme bana, söyleme.
Sultanım benim. Bak, aç gözlerini iyi bak. Sen de konuğumuzu gör. Bu küçük hanım Laila. Oğlunun çok yakın arkadaşı olur.
Ne arkadaşı, ne oğlu.
Böyle şeyler söyleme güzel kızım. Sana sultanımın oğlunun adını söyleyince küçük dilini yutacaksın.
Bay Tejavat, ben heyecana ve şaşırtılmaya bayılırım. Hadi söyleyin o ismi.
Sultanımın biricik oğlunun adı ne mi? Rudra Pratap Ranavat.
Ne, Rudra mı?
Şimdi anladın mı? Rudra benim eşimin, biricik sultanımın öz oğlu.
Demek Rudra'yı küçük yaşta bırakarak kaçıp giden anne o.
Doğru bildin. Benimle evlenebilmek için kaçmıştı. Şimdi söyle bakalım, anlaşacak mıyız?
O zaman başka bir şey sorayım. Benim bu aile dramından kazancım ne olacak? Rudra'ya gidip de annesine yaptıklarını anlatmam için bana bir neden vermelisin. Şu kadının haline bak. Rudra'ya gidersem buraya gelir, seni bir güzel döver ve annesini kurtarır.
Saflığına gerçekten hayran kaldım desem. Peki tamam, iki dakika istediğin gibi düşünelim. Diyelim ki Rudra buraya geldi. Beni bir güzel dövdü ve sonra da annesini elimden kurtardı. O zaman ne kazanırsın düşün bakalım. Hiçbir şey. Rudra buradan doğru Çandangarg'a gider. Yanında da hem annesi olur hem de yeni evlendiği çiçeği burnunda karısı. Ve tabii sen de boş kalmış ellerine bakarak evine gidersin. Beni artık daha iyi anladın umarım. İşte bu yüzden sana benim lafımı dinle diyorum. Durma git, hemen yetiştir Rudra'ya. Annen yaşıyor ve çok iyi de. Üstelik benimle olduğunu da söyle. Annesinin hayatta kalmasını istiyorsa yapması gereken bir şey var ama. Elinde aleyhime ne kadar delil varsa hepsini yok etmesi gerekiyor. Ve sonra da Paro'yu bana elleriyle teslim edecek. Söyle bakalım. Bunu kabul ediyor musun? Bakalım neye karar verdin?
Yaptığınız teklifi kabul ediyorum.
Ben Param Singh Tejavat'ım. Ben ne dersem her şey o şekilde olacak. Haddini her zaman bileceksin. Sen sıradan basit bir dansçısın.
Elinden içkini aldım ama hala beni öldürmüyorsun, öyle değil mi? Sıradan bir dansçı olduğumdan emin misin? Ya bana ne yapabilirsin? Abi alternatifim de yok değil mi? Düşünsene. Çünkü senin işini sadece ve sadece ben halledebilirim.
Bima gel.
Buyurun efendim.
Al götür bunu getirdiğin yere, kapısında kilitle. Gözünün önünden de ayırma. Her an bir yaramazlık yapmaya çok müsait.
Aslında bunun farkında olmak senin adına çok güzel bir şey. Tabii ki gözün hep üstümde olmalı. Ne de olsa can çıkar, huyu çıkmaz. Kimse de benden kolay kolay gözünü alamaz.
दिल की धड़कन।